Bingöl'ün Karlıova ilçesinde hava sıcaklığı eksi 15 derecelerde seyrediyor. 1900 rakımlı Karlıova ilçesinde kar yağışının yanı sıra soğuk havalarda etkisini sürdürüyor. Kar yağışı ilçede hayatı olumsuz etkilerken hava sıcaklığı da eksi 15 derecelere kadar düştü. Güne aşırı soğuklarla uyanan ilçe sakinleri çeşmelerin donduğunu ve çatılarda buz sarkıtları olduğunu gördü. Sürücüler de araçlarını çalıştırmak için camlarda ve lastiklerde oluşan buzları temizledi. Bazı iş makineleri ise aşırı soğuklar nedeniyle çalışmadı. Sürücüleri iş makinelerini çalıştırmak için güvenli bir şekilde ateş yaktı.
Beklenen kar yağışı nihayet çok şükür Karlıova'da yağdı ve yerini şu an soğuk havaya bıraktı. Geceleri eksi 15-20 dereceye kadar düştüğünü gördük. Araçlar hepsi sabahleyin geldiğimizde araçlar hepsi donmuş vaziyette. Altına ateş yakarak araçlarımızı çalıştırmaya çalışıyoruz.